Herkese merhaba. Bugünkü konumuz uluslararası ilişkilerde insan hakları. yirminci yüzyıl insan haklarının kavramının yükselişe geçtiği bir yüzyıldı. Devletlerin ve sivil toplum örgütlerinin çabaları ve Birleşmiş Milletler'in varlığı bu kavramın yükselişini hızlandırmıştı. Her ne kadar küreselleşme ve uluslararası hukukun bu süreci hızlandırdığını bilsek de, insan hakları kavramının kökenlerini on yedinci yüzyıl aydınlanma düşüncesine kadar götürebiliriz. on yedinci ve on sekizinci yüzyıl aydınlanma çağında John Locke, Charles de Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau, Thomas Paine gibi filozoflar herkesin doğduğu andan itibaren eşit olduğunu savunuyordu ve yaşam haklarının, temsil hakkının ve mülkiyet hakkının olduğunu söylemişlerdi. Bu düşünceler bin yedi yüz yetmiş altı Amerikan Bağımsızlık Hareketi'ni ve bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'ni etkilemişti. Matbaanın yaygınlaşması tüm bu fikirlerin halka yayılmasına yol açtığı gibi Protestan ahlakı da bu fikirleri destekliyordu. Yoğun mücadeleler sonucu köleliğin yasaklanması sağlanmıştı. bin dokuz yüzlere geldiğimizde Belçika Kongosu'ndaki zorla çalıştırmalara karşı mücadele edilmiş, bin dokuz yüz on ikide uyuşturucu ticaretinin engellenmesi için bir konferans toplanmıştı. Diğer ülkelerde insanlara eziyet uygulanmasının önüne geçmek için askeri olarak müdahale edilebilir miydi? bin altı yüzlerde Avrupa devletleri Protestan veya Katolik grupları desteklemek için komşu ülkelere asker göndermişlerdi ve otuz yıl savaşlarından sonra bin altı yüz kırk sekiz Westfalya Barışı ile bir başka ülkenin iç işlerine karışılmayacağına karar verilmişti. Ama yaklaşık yüz elli iki yüz sene sonra Osmanlı'nın azınlıklarla yaşadığı problemleri kullanmaya karar verdiler. bin sekiz yüz yirmi yedi Yunan isyanı çok hızlı büyümüştü ama Mısır ve Osmanlı'nın işbirliğiyle ayaklanma sert bir şekilde bastırılmıştı. Yunan uygarlığının torunlarına ve Hristiyanlara yardım etmek gerekiyordu. İngiltere, Fransa ve Rusya Osmanlı donanmasını yok ettiler ve Yunanistan bin sekiz yüz otuzda bağımsızlığını kazandı. Aynı şekilde bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile Bulgaristan bağımsızlığını kazanıyordu ve Avrupalı devletler azınlıklara nasıl davranılması gerektiğini dikte ediyorlardı ve kendilerini bu düzenin koruyucusu addetmişlerdi. Gene de bu anlattığım Birinci Dünya Savaşı öncesi dönem için insan haklarının korunmasından ziyade Avrupalı büyük güçlerin Avrupa uyumunu koruma çabası olarak görmeliyiz. Avrupa güç dengesinin sarsılmasıyla Birinci Dünya Savaşı patlak vermişti. Sonrasında kurulan Milletler Cemiyeti bir daha böyle bir savaşın yaşanmaması ve kolektif güvenlik anlayışıyla bir sorunun tüm devletlerin ortak sorunu olduğu ve ortak çabayla çözülmesi anlayışına dayanıyordu. Uluslararası Çalışma Örgütü, Mülteciler Komiserliği önemli oluşumlardı. Sivil toplum kuruluşlarının ilk örnekleri Save the Children, Çocukları Koruyalım gibi dernekler kurulmuştu. Birinci Dünya Savaşı ve Paris Barışı çok uluslu imparatorluk döneminin sonu anlamına geliyordu ve Wilson prensiplerinin de gösterdiği üzere homojenize ulusal devlet, devletlerin dönemi başlıyordu.
Bu da büyük göçlere ve mülteci sorunlarına yol açıyordu. Bu devletlerden kopan parçalarda Irak ve Suriye örneğinde olduğu gibi manda yönetimleri kurulmuştu. Lozan Antlaşması'ndan nüfus değişimi gereği bir milyon kişi Yunanistan'a gönderilirken üç yüz elli bin Müslüman da Anadolu'ya gelmişti. Bu örneklerden de görüldüğü üzere azınlıkların korunması önemli bir konuydu. Özellikle savaş sırasında Ermenilerin zorunlu göçleri ve ölümleri ulus devlet inşasında azınlıkların durumunun önemini göstermişti. Avrupa'da bin dokuz yüz otuzların başında Yahudilere yönelik ayrımcılık, ayrımcılıklarla ilgili Milletler Cemiyeti'ne yapılan bireysel başvurularda olumlu dönüşler oluyordu. Ama bin dokuz yüz otuzların ortasına doğru hem ekonomik krizin etkisiyle hem de ülkelerin mülteci sisteminden çekilmesi sistemi durdurmuştu. İngiltere ve Amerika'nın da Yahudi göçmenleri almamak istemesi, Almanların sistematik ayrımcılıkları arttırmasına yol açıyordu. Hitler'in Sudetenland bölgesini ilhak etmesi Milletler Cemiyeti sisteminin işlemediğini göstermiş ve Hitler'i yatıştırmak adına bu bölge feda edilmişti. Milletler Cemiyeti İkinci Dünya Savaşı'nın çıkışına engel olamamıştı. Savaş sonrası kurulacak yeni dünya düzeninde Amerika, İngiltere, Sovyetler Birliği ve Çin ve daha sonra Fransa da katılacaktı. Birleşmiş Milletler çatısı altında dünyanın güvenliğini sağlamak adına Güvenlik Konseyi'ni oluşturdular. Birleşmiş Milletler kurulurken insan haklarına özel bir önem verilmesi ve Yahudi Holocaust'u gibi bir soykırımın bir daha yaşanmaması için yoğun görüşmeler oldu. bin dokuz yüz kırk sekizde Amerikan Başkanı Frank Roosevelt'in eşi Eleanor Roosevelt'in yoğun çalışmaları ve bu konuda yürütülen kapsamlı lobi çalışmalarından sonra Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi ilan edildi. Devletlere karşı bir bağlayıcılığı yoktu ama savaşı en derinde yaşayan Avrupa ülkeleri insan haklarının yasal bir zemine oturması için Avrupa Konseyi'ni kurdular ve Avrupa İnsan Hakları Beyannamesi ilan edildi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemeleri kuruldu. Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği'ni oluşturacak olan Avrupa Ekonomik Teşkilatı farklı oluşumlardı. Örneğin Türkiye Avrupa Konseyi'ne üyeyken Avrupa Birliği'ne üye değildir. Sovyetler Birliği de aynı şekilde Avrupa Konseyi'ne üyeydi ve Sovyetler Birliği insan hakları konusunda sosyalist sistemin en uygun sistem olduğunu düşünüyordu. Aynı dönemde soykırım suçunun engellenmesi ve cezalandırılması konusunda beyanname hazırlanmıştı. Çünkü soykırım suçu daha önce hukuksal bir zemine oturtulmamıştı ve Nazilerin yargılandığı Nürnberg mahkemelerinde yasal bir boşluk olduğu görülmüştü. Cenevre savaş suçları ve mültecilerin yasal durumlarıyla ilgili yasalar hazırlandı. Birleşmiş Milletler özellikle bağımsızlıklarını kazanmaya çalışan ve kazanmış olan yeni kurulmuş eski sömürge devletlerinin, yani üçüncü dünya, üçüncü dünya dediğimiz ülkelerin seslerini duyurabildikleri güçlü bir platform haline gelecekti. Büyük güçler çoğu zaman eski sömürgelerinde veya soğuk savaş ortamının getirdiği siyasal iklimde insan haklarının çiğnenmesine göz yumuyorlardı. Ama sivil toplum örgütleri ve bağımsız basın insan haklarının yeni savunucuları olmuşlardı. Gelişen ulaşım ve iletişim kanalları sayesinde bilgi daha hızlı yayılıyordu ve gazeteciler insan hakları mücadelesinin yeni neferleriydi. Uluslararası Af Örgütü bu güçlü örgütlerden biriydi. Soğuk Savaş sırasında hem Amerika hem de Sovyetler Birliği üçüncü ülkelerde askeri darbelere destek veriyor ve korkunç insan hakları ihlallerine göz yumuyorlardı.
Bunlardan en önemlilerinden biri sosyalist eğilimler içinde olan Şili'nin seçilmiş başkanı Allende'nin Amerikan gizli desteğiyle Şilili general Pinochet tarafından devrilmesiydi. Amerikan kamuoyunun tepkisine yol açacak infazlar gerçekleştiriyordu. Helikopterlerden denize insan atıyordu. Demokrat Başkan Jimmy Carter'ın seçilmesi Amerika'nın insan hakları konusunda biraz daha eğileceği politikalara geri dönüşünü simgeliyordu. Bu dönemde Helsinki Nihai Senedi ile ülkelerin insan hakları konusunda taahhütleri yenilenmişti. Gene de Amerika Soğuk Savaş boyunca bu diktatörlükleri devirmemişti. Ama Soğuk Savaş'ın bitimiyle Güney Kore'de, Tayvan'da daha demokratik rejimlerin gelişi ve Şili'de Pinochet dönemi sona erdi. Güney Afrika'da da apartheid rejimi sona erecekti. Ama insan haklarının sınıfta kalacağı bir savaş Soğuk Savaş sonrası Yugoslavya'nın dağılmasıyla patlak verdi. İlk haberler Bosnalı Sırpların Hırvatlar ve Müslümanlar için Holocaust'u hatırlatan esir kampı kurmalarıydı. bin dokuz yüz doksan üçte Birleşmiş Milletler Barış Gücü bölgeye gönderildi ama denetim dışında yetkileri sınırlı olan bu birlikler bin dokuz yüz doksan beş Srebrenitsa katliamına seyirci kaldılar. bin dokuz yüz doksan dokuz Kosova Savaşı'nda katliamlarına devam eden Sırplar en sonunda NATO'nun kararlı duruşuyla geri adım atmak zorunda kaldılar ve iki bin yılında Slobodan Milosevic iktidardan düştü. Yeni gelen hükümet Batı ile işbirliği yapmaya karar verdi ve Milosevic ve dönemin komutanlarını teslim etti. Ve etnik temizlik ve savaş suçları mahkemelerinde yargılandılar ve yargılanan sorumlular intihar ettiler. Bir diğer dünyayı sarsan soykırım Ruanda'da yaşandı. Hutu ve Tutsilerin savaşında milyonlarca Tutsi öldürüldü. Birleşmiş Milletler'in müdahalesiyle başlayan yargılamalarda sorumlular cezalandırıldı. Bu iki olaydan sonra sabit bir uluslararası mahkeme kurulmasına karar verildi ve uluslararası ceza mahkemeleri bundan sonra da birkaç davaya bakmıştı. Günümüzde insan hakları ihlallerinin en ciddileri Çin Halk Cumhuriyeti tarafından işleniyor. bin dokuz yüz seksen dokuz Tiananmen Meydanı'nda protestocuların acımasızca ezilmesinden sonra insan hakları ihlallerini arttıran Çin, bugün Tibet ve Uygur özerk bölgelerinde inanılmaz politikalar uyguluyor. İslam ülkeleriyle ilgili de ciddi soru işaretleri olsa da çoğu zaman kültürel farklılıkları Batı tarafından net olarak anlaşılamıyor. Amerika'nın Irak'a demokrasi götürme misyonu da insan hakları kavramının içi boşaltılması olarak görülebilir. Amerika'nın da kendi içinde siyahi vatandaşlara yönelik ayrımcılıkları, ayrımcılıkları halen devam eden problemler arasında sayılabilir. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde küreselleşen dünyada Amerika'nın rolünü inceleyeceğiz.